Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün sizlerle beraber ee, Brawl Stars'ın, yani benim YouTube kanalımın ilk bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Keşke buraya da biraz önce şey alsaydım. Çünkü bana daha yeni Gale çıktı. Büyük kutudan yirmi yedi para yazdı ve Gale çıktı. Orayı da videoya almak isterdim ama alamadım. Neyse arkadaşlar, şimdi Gale'ı biraz rütbe arttırıp kasacağız Gale'ı.
Slow and steady wins the race.
Gale güzel karakter. Yani kromatik oldu. Güzel. Şöyle oynatmada sıkıntım var ya. Şunu öldürebilirsem. Yok yok. O beni öldürür. Lan az canı kaldı, gideyim. Öldür öldür öldür. Hayır. Canım da az. Onun da bir yükü var. Öldürdük. Bir enerjimiz oldu. Ultimiz de dolu. Aha. Poco Poco Poco. Öldürdüm. Jack sen bir git. Tamamdır tamamdır. Şöyle şunu uzaklaştıralım. Şu ölmek gitmedi. Gel buraya Carl. İki enerjim oldu olmasına rağmen Carl'la savaşacağım. İnternet. İnternet. iki yüz otuz altı canı kalmıştı be adamın. Neyse. Şu ayarlardan şu müziği tutalım. Evet. Başlayalım tekrardan oyuna. Biraz ses geldi biliyorum. Şimdi şurada bir kutu var. Kutuyu alalım. Ama pusan bir kişi de olabilir. Tik mi? Tiki de ölünmez ama. Yani Tik oyundaki kötü karakterden biri. <clears throat> Şöyle enerji toplayalım.
Dur lan. Heh. Şuraya bakacağım. Kaç dakika? üç dakika olmuş. Şuraya hemen Jackie, Jackie, Jackie gelme, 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 gelme. Tamam. Oh, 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 oh. Ya kutuya niye vurdu? Şimdi şöyle, şöyle kendisini öldürmek istiyor demek ki bana. Orada durduğuna göre. Şimdi şöyle. Boom. Arkadaşlar bildiğiniz gibi sekizinci gün veya dokuzuncu gün Edgar geliyor. Edgar'la da bir video çekelim. Edgar tanıtımı yaparız. Byron. Mesela Byron geldi. Byron'u size bir tanıtalım. Bilmiyorsanız. Yani bilirsiniz de. Şimdi deneyelim arkadaşlar. Crow gibi zehir atıyor arkadaşlar. Yani mesafesi uzun. Crow gibi zehir atıyor. Crow'un bu Crow da arkadaş sanırım. Çünkü Crow gibi zehir atıyor ve ultisi de çabucak doluyor. Yani çok güzel bir karakter. Şunların boyutunu da yükseltelim. Şöyle şunu da yükselt. Tamam. Yani arkadaşlar bildiğiniz gibi bu Byron çok hızlı ulti dolduruyor ve doldurunca da arkadaşlarına şey, savaş topu oynuyorsunuz ya Byron'la. Arkadaşlarına ultisiyle can veriyor. Yani bildiğiniz gibi böyle Byron. Hemen çıkalım ve devam edelim. Evet arkadaşlar, Lou da gelmişti. Lou eskiden, yani eskiden dediğim, ben Lou ilk geldiğinde hiç sevmemiştim. Ama artık güzel bir karakter. Şuradan dal dal dal. üç enerji, üç enerji çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sen kaçma, kaçma, kaçma. Şurada olduğunu biliyorum. Daryl yakınıma geldiği an beni işimi bitirir. Nerede? Aha buldum, buldum, buldum. Benden kaçışın yok. Tamamdır. Şimdi dört enerjimiz var. Bir de ee, şey ultimiz var. Şuraya bir gülücük atalım. Kupalı gülücük. Şöyle şu enerjiyi alalım. Enerji toplayarak birinci olabilirim. Güzel zorlayabilir. Ama beni zorlama imkanı düşük. Çünkü sekiz dokuz enerjim olacak şuradakini de alınca.
on desek. Gel buraya sekiz bit. Gel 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 gel. Şöyle ittir. Yendim. Ama son anda yendim çünkü canım az. Evet, birinci olduk ve iki yüz elli tane jeton verdi. iki yüz yetmiş oldu. üç yüz doksan. Arkadaşlar Gale'ı ben şuradaki savaş kutusundan çıkardım ve burada savaş kutusu, büyük kutu ve mega kutu var. Buradan da bir şey çıkarsa bunları da videoya alacağım. Şuradan rahatsız etmeye alalım. Belki bazı arkadaşlarımız çağırabilir bizi. Neyse. Devam edelim. Allah. Şöyle Dayı Mike. Dayı Mike. Dayı, Dayı Mike'ı aldık. Şimdi gidelim şuradan şey alalım. Şöyle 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 aldık. Şurada bu bo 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 seni öldüreceğim. Allah. Yanlışlıkla ultimi kullandım. Aha. Vallahi ikisi de birbirini öldürdü. Ben de enerjileri aldım. Şimdi şu enerjileri toplayalım. Kişi beni izliyor. Kim izliyor ya? Tamam. Oo, Jackie yenemez. Çünkü benim on üç enerjim var. Şunu da aldığımda on üç enerjim oldu. Neredesin Jackie? Aha gördüm. Bence o orada sıkıştı. Gel. Gel buraya. Gel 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 gel. Tamam, yendim. Yendim. Artı on aldım. dört rütbemiz oldu. Yani böyle Gale dört rütbe olduğu için kupa kasabilirim. Yani. Şurada on çift hesaplaşmada on altı bin falan hasar verirsem beş yüz tane veriyormuş. O zaman hemen yapalım. Yanımızda Penny güzel. Yani Penny güzel yani. Severim ben Penny. Hop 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 hop. Yavaş gel, yavaş gel. He, ben sizi öldürmez miyim?
Şuradan savaş çıkmış, hemen bizi de dalalım. Oo. Çift hesaplaşmaya kaldık. Hesaplaşmada ben bunu aldım. Sen de onu alırsan. Olmadı. Gel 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 gel. Ben seni almaz mıyım? Ben seni öldürmez miyim? Yendik. Artı dokuz aldık ve güzel bir şey yapmışım. Hasar vermişim. Ama benim çok hasar vermem lazım. Yani bunun için Gale'la oynamam da lazım. Yani Gale bu hesabımdaki ilk kromatik savaşçı. Arkadaşlar. Bunu beş rütbe altı rütbe yapınca bırakacağım. Ondan sonra yarın yarın bir video daha gelebilir arkadaşlar. Saat dört beş gibi. Gel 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 gel. Öldürdüm. Tamam tamam tamam. Şimdi hala bir kişi beni izliyor. Kim izliyor? Ben de bilmiyorum. Tabii ki de. Yani arkadaşlık listem biraz fazla. Ama kim izlediğini bilmiyorum. Ölmek istemiyorum. Hayır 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 hayır. Ah be. Öldüm. Bari Brock sen dayan ya. Oynamayı da bilmiyorum. Iron Venom mu? Hiç anlamadım ismini. Şöyle şu maçı da güzel şeyler yapabilirsem. Aa, orada Jesse var. Orada Jesse var. Onu aldım. Şimdi sizi öldüreceğiz. Öldürdük. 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 Tamam. Evet. Yine birinci olduk. beş rütbe Gale'ımız. Bir el daha atalım, videoyu bitireceğim arkadaşlar. Yani arkadaşlar buraya kadar izleyenler de videoya like atmadıysa ayıp ediyor yani. Neyse şimdi devam edelim. Ems. Bende de Ems var. Şöyle şöyle şöyle. Bak ben koruma atayım sen. Güzelmiş. Allah. Rosa Rosa Rosa. He, vuramıyor ki. Vuramıyor ki. Vuramıyor ki. Vuramıyor ki. Bundan iyi hasar yaptık.
Ay. Öldüm öleceğim. Ya. Ya boşuna ultim gitti. Gel buraya, ben seni öldürmez miyim? Allah. Rosa geldi. Rosa Rosa. Ne olur git. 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 He, ben de böyle gülücük atayım. Sonra. Ya. Aha Byron. Size gösterdim daha yeni. Byron. Bizim arkadaş da onun. Yani çift hesaplaşmada da o savaşıyor. Şöyle şöyle şöyle. Sen beni biraz önce öldürmüş müydün? Gel buraya, seni öldüreceğim, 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 öldürdüm. Ama Emz'in yardımıyla öldürdüm, yoksa öldüremezdim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi şurada adam öldürünce, yani bir kişi öldürünce üstte bir şey çıkıyor. Bakın. Üstte mesela öldürdüğüm adamın sarısı sarı bir şey çıktı. Yani ben bunu anlamadım. Bunu bu güzel bir şey olmuş. Yani bizi öldürünce mavi falan çıkıyor. Falan da bilmem. Bilmiyorum işte. Güzel. Arkadaşlar yarın belki Roblox videosu çekerim. Roblox Roblox izlenmezse Brawl Stars'a devam ederim. Son bir maç daha atalım. Çünkü beş yüz tane almaya çok az kaldı. Ee, şu, azıcık bir hasar versem zaten istediğim kadar mutluyum ben. beş yüz tane çok fazla yani. Şu çallar. Ben bir kişi bulduğum an hemen vuracağım. Bekle bekle, ben de vuracağım. Gel buraya. İ i i i i i i i. Öldürdük. Hop Allah. Ne var? Bende de Gale var. Hayırdır? Şöyle vurduğumuzda Allah, canım azaldı, canım azaldı. Şöyle beklemem lazım. Şu enerjileri alalım. Vur. Canı sekiz olmuş. Şöyle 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 şöyle. Yavaşlatan bir. Şimdi şimdi şu enerjiyi alıp kaçtım. Orada Emz yargı dağıttı. Vallahi yargı dağıttı. Dedim ve boğuyu görmedim.
En üstte bir kişiler saklanıyormuş. Gel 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 gel. Allah. Yürü git. Heh, benim yedi enerjim var senin. Kaç tane? Birisi sıfır, birisi üç. Oley. Enerji kaynıyor. Kaynıyor. Şu üsttekini de arkadaşıma bırakmadan alacağım. Şimdi üç takım kaldı. Biz biraz önce bunu öldürdük de bu ölmedi mi hala? Bu ölmedi mi hala? Allah. Öldüm, öleceğim, öldüm, öleceğim, öldüm, öleceğim. Hayır, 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 hayır. Yardım et bir. Bir. Allah. Olsun. İstediğim kadar hasar da verdim. Bir savaş kutusu veya büyük savaş kutusu artı büyük kutu açacağım dedim ve savaş kutusunu açayım. Videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerle bir daha görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.